Mane kaleyi görebilecek mi? Çaprazda vurdu, gol! Orta geldi köşe vuruşunda kale sahası ve top ağlarda. Coutinho, Coutinho! Mükemmel bir gol! Origi kaleyi gördü, vurdu. Top ağlarda gol!
Top hala Hazard'da. Hazard yerden çevirdi ve top ağlarda gol! Fabregas! Zaha, Zaha, Zaha ve gol! Top ayağından açtı. Zaha dokunabilecek mi? Dokundu. Benteke, Benteke ve gol!
Şimdi savunma arkasında Sane var, karşı karşıya kaleciyi geçti, vurdu. Top ağlarda gol! Şimdi savunma arkasında tehlike var. Volkan ve top ağlarda. Silva şut açısı bulamadı. Pas verdi. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. Gol gol gol. Agüero. Mesut. Kafa vuruşu gol. Gol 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 Mustafi.